Merhaba arkadaşlar. Paylaştığımız hikayelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olabilirsiniz. İyi seyirler. Merhabalar. Benim adım Ekrem. Kıbrıs'ın Gazi Magosa şehrinde yaşayan, maddi durumu çok iyi olan bir ailenin tek çocuğuyum. otuz yaşındayım. Babam uzun zamandır burada ticaretle uğraşıyor. Başta Türkiye olmak üzere birçok ülkeyle araba alım satımı yapıyor. Burada büyük bir otogalerisine sahibiz. Ben üniversite çağına gelene kadar babamla birlikte çalışıyordum. Okulda da başarılı bir öğrenciydim. Lise bittikten sonra üniversite sınavına yoğun bir şekilde çalıştım. Fakat ilk senemde istediğim yeri kazanamayınca kendimi her şeyden soyutlayıp tam bir yıl resmen kendimi sınava adadım. Ve ikinci denememde İngiltere'nin kuzeydoğusunda bulunan Durham şehrindeki üniversitenin hukuk fakültesini kazandım. Tabii üniversiteye kayıt, davetiye, işlemler filan derken büyük meblağlar gidiyor. Çok şükür ki ailem bunu karşılayabileceğinden bu harika fırsatı kaçırmadım ve hiç vakit kaybetmeden evraklarımı hazırlayıp okula kargoladım. Bir hafta içerisinde okula kabul edildiğimi ve bana gerekli incelemeler tamamlandıktan sonra konsolosluk vasıtasıyla davetiye işlemleri için iletişime geçileceği söylendi. Aradan elli beş gün geçtikten sonra konsolosluktan arandım ve üniversiteden gelen bir davetiye olduğunu söyleyip beni konsolosluğa davet ettiler. Ben de gidip gerekli işlemleri yaptım ve vize başvurusunda bulundum. Ardından vizemi birkaç gün sonra alıp burada gerekli hazırlıklarımı tamamladıktan ve ailemle vedalaştıktan sonra heyecanlı ve bir o kadar da merak dolu İngiltere maceram başlamış oldu. Bu benim ilk yurt dışı deneyimim değildi. Daha önce birçok kez farklı ülkelere gitmiştim ama İngiltere'ye ilk defa gidiyordum. Tabii İngilizcem de gayet yeterli ve akıcıydı. Durham'a geldikten sonra hemen ev tutmak istemedim. Öncelikle okulun yurt binasına kaydımı yaptırdım. Çünkü oranın kültürünü yaşamam lazımdı ve insanlarla kaynaşıp dilimi daha güzel bir seviyeye taşımam için bu en mantıklı yoldu. Okula ve yurda kaydımı yaptırdıktan sonra odama yerleştim. Yurt karmaydı. Yani kız erkek karışık bir yurttu. Oda arkadaşım erkekti. Yan odalarda kızlar da kalıyordu ama Türkiye'deki gibi giriş çıkış saati sınırlaması yoktu. İsteyen istediğinin odasına istediği zamanlarda girip çıkabiliyordu. Bu çok iyi bir şeydi. Kendinizi evinizdeymiş gibi hissediyorsunuz.
Şimdi ben bunları yazdıktan sonra dinleyenler kendi kendilerine İngiltere'ye kadar hukuk okumaya git, avukat ol ama bu tür olaylara inan diye eleştirebilirsiniz. Ama insan başından geçmeden bilemiyor. Ben çok nadir dost edinen ve genelde yalnız yaşayan, her konuda da kendine yetebilen birisiyim. O da arkadaşım Ivan adında bir Bulgardı. Ona ilk anlardan beri nazik ve önyargısız yaklaştığımdan o da bana samimi ve dürüst yaklaştı. Zamanla aramızda güçlü bir arkadaşlık bağı oluştu. Ivan da buraya sevgilisi Mexelina ile birlikte gelmişler ve benimle aynı bölümdelerdi. Ivan'ın kız arkadaşıyla samimi olduktan sonra kısaca Max diye hitap ediyordum. Max çoğu zaman bizim odamızda Ivan'la birlikte kalıyordu ve üçümüz iyi vakit geçiriyorduk. Birlikte aldığımız notlara çalışıyor, sonra da içip partiliyorduk. Ivan Durham'dayken benim en iyi arkadaşımdı. Biz okuldan mezun olduktan sonra bile dostluğumuz devam etmişti. Ivan'la Max de ayrılmışlardı. Arada sırada birbirimizi görmeye devam ediyorduk. O zamanlar ben İngiltere'ye yerleşmiş ve burada kendi hukuk büromda kendi çapımda çalışıyordum. Sonra ben üç yıllığına yurt dışına kendimi geliştirip farklı deneyimler edinmek için İngiltere'den ayrıldım. Geri döndüğümde Ivan beni arayıp İskoç bir kızla nişanlandığını söyledi ve İskoçya'da yapacağı düğüne davet etti. Ben de düğün için İskoçya'ya gittim. Aslında Ivan'ın en iyi dostu olduğumdan ve yıllar boyunca çok iyi dostluk ettiğimizden onu gelinden kıskanıyordum. Nişanlısıyla düğün gününde tanıştığımızda çok güzel bir kadın olduğunu söylemeliyim. Uzun boylu ve sarışındı. Ivan da Slav ırkından olduğundan o da kaslı ve boyu uzun, dazlak ve sarı sakallı, renkli gözlüydü. Tam tencere kapak bir çift gibi görünüyorlardı. Ama Ivan'ı Max'ten sonra ilk defa böylesine aşık ve bağlı görmüştüm. Yani bir çift birbirini ne kadar sevebilirse o kadar aşık görünüyorlardı. Evlendikten sonra İskoçya'ya yerleştiler. Ben de balayı tatilleri bittikten sonra altı ay boyunca onlarla kalmak için beni davet ettikleri evlerine gittim. Orada misafir olduğum sürece kalmamdan dolayı bana karşı olumsuz bir tutumları olmadı. Birbirlerine çok aşık görünüyorlardı. Demiştim ya, ama sanki eşi biraz daha mesafeliydi Ivan'a karşı. Gözlerinde tam bir mutluluk yoktu.
Ama Ivan'ın açısından harika bir evlilikleri vardı. Tabii Ivan'ın ona bu kadar düşkün olmasından eşi Elsa çok memnun görünüyordu. Elsa, Ivan gibi değildi. Yani nasıl anlatsam, eğer bu kadar güzel olmasaydı onu çok sıkıcı birisi olarak düşünebilirdim. Çünkü o kendi fikirlerine sahip birisi gibi görünmüyordu. Çok güzel olduğundan onunla uzun uzun sohbet etme gereği duymuyor insan. Evliliklerinin üç dört yılı çok mutlulardı. Ama aradan o kadar zaman geçse de bir çocukları olmamıştı. Çocuk denemeleri başarısız oldukça aralarındaki uyum eskisi gibi değildi. Bu durum onları çok üzüyordu. Haftada en az iki üç kez Ivan beni arar ve bu konularda dertleşirdik. Ivan tıpta çare bulamayınca bu durumun nedenini öğrenmek için çeşitli yöntemlere başvurmaya başlamıştı. Yaptığı araştırmalar sonucunda bana Türkiye'deki insanların bu konuda çok bilgili ve etkili olduklarını öğrendiğini söyledi. Nereden nasıl ulaştıysa İstanbul'dan birileriyle temasa geçmiş ve çok ikna olmuştu. Ivan oldu bitti büyücüler, ruhlar alemi gibi konulara çok ilgili birisiydi. Onlardan birisiyle de temas kurunca çok heyecanlanmış ve beni arayıp onlarla birlikte oraya gidip gitmeyeceğimi sordu. Önce bu durumu saçma bulduğumu ve onların dolandırıcı olabileceğini söyleyip vazgeçirmeye çalıştım. Ama Ivan ve eşi çocuklarının olmayışından onlara yardımcı olacak her türlü olasılığa sıkı sıkı tutunuyorlardı. Ben de bunu gördüğümden yardımcı olacağımı söyledim. Öncelikle beni İskoçya'ya bazı gelişmeler olduğunu söyleyip davet etti. Oraya gittiğimde neden bu tür şeylere böyle ilgi duymaya başladıklarını anlamıştım. Ivan burada eski bir savaştan kalma ve o zamanlar mezarlık olarak kullanılmış bir yerde yatırım amaçlı bir arazi satın almış. Beni oraya götürdü. Ve biz orayı gezerken telefonla bir arkadaşını arayıp buraya davet etti. Yanımıza gelen arkadaşı bir arkeologtu. Yaptığı araştırmalara göre bu araziyi asıl alma sebebi eskiden burada bulunan bir altın dolu sandık olduğunu duyumunu almış ve o yüzden bu arkadaşını çağırmış. Bana da çok güvendiğinden gizli kalması için ancak bana sen yardım edebilirsin deyip yardım etmemi istedi. Açıkçası başta bu durumdan korksam da kulağa çok heyecanlı bir şey gibi geldiği için kabul ettim. Yanında bazı ekipmanlar vardı. Onları getirip arkeolog öncülüğünde kazı yapmaya başladık. Bu kazı işlemleri günler sürdükten sonra çabalarımız sonuç verdi. Ve kazıda bahsettiği sandık büyüklüğünde bir şey olmasa da bir beze sarılı altın bileziklerin olduğu bir gömü bulduk. Bulduğumuz bu küçük hazine karşısında inanılmaz heyecanlanmıştık. Ivan hemen eşini arayıp buraya gelmesini istedi. Çünkü eşi iyi bir tarihçiydi. Eşi geldikten sonra arkeologla birlikte gömüyü incelemeye başladılar.
İncelemeler sonucu bulduğumuz altınların eskiden bu bölgede yapılan savaşlar sırasında yıkılan kilisenin rahibelerine ait olduğu kanısına vardılar. Ivan'ın Ortodoks bir aileden gelmesi ve batıl inançlara, dini geleneklere çok bağlı yetişmesi sebebiyle bu altınların üzerinde bir büyü olabileceğini düşünüyordu. Bu konuda eşiyle görüştüğümde kendisinin bu tür konulara çok ilgisinin olmadığını ama Ivan'a destek olmak için yardımcı olduğunu gözlemledim. Ama bu işlerin içine girdikçe kısa bir süre sonra başlarına bir uğursuzluk geleceğinden korkmaya başlamıştı. Elsa, Ivan'ın evde olmadığı bir gün bana Ivan'ın ölü insanlarla konuştuğunu söyledi. Onun gitgide daha da tuhaf bir ruh hali içine büründüğünü söyledi. Sonra kocasıyla iletişim kurmakta gün geçtikçe zorlandığını hissettiğini söyledi. Beni daha çok endişelendiren şey de konuşma arasında bana, kendisine de yavaş yavaş kocasındaki gibi bir gücü hissetmeye başladığını söylemesi oldu. Ama bu durumdan çok korkuyordu. Aradan bir süre geçtikten sonra bu durumdan kurtulmak için yoğun bir şekilde dua etmeye başlamıştı. Ancak yine de bu durum onun canını sıkıyordu. Yavaş yavaş ruh hali kötüleşiyordu. Elsa artık yavaş yavaş her akşam bir trans haline geçmeye başlamıştı. İşin ilginç tarafı da Ivan karısının bu deneyimi yaşamasından rahatsız değildi. Bütün bu olanların karısının ruh sağlığı üzerinde korkunç sonuçlar doğurabilecek bir durum olduğunun farkına varamıyordu. Gözlemlediğime göre bu durum Elsa'nın tüm sinir sistemini olumsuz olarak etkileyebilecek bir görünüme dönüşüyordu. İkisi ayrı ayrı odalarda bu boyuttan kopmuş bir şekilde astral seyahat ediyorlardı. Onlar için çok tedirgindim ama bir yandan da bana çok heyecan veren bir şey gibi görünüyordu. Tabii endişelenmiyor değildim. O yüzden Ivan'ı çok fazla suçlamıyorum. Onların bu seyahatlerinin gerçek olduğunu gözlerimle gördüm. Bana Kıbrıs'taki ailemin yaşadığı evde benim kaldığım odanın bulunduğu kapının alt kısmında bir karış kadar çatlak olduğunu söyledi. Bunun üzerine hemen annemi arayıp kapının üzerinde böyle bir çatlak olup olmadığını kontrol etmesini istedim. Annem bunu neden istediğim hakkında bir sürü şey sorsa da gidip baktığında evet yanıtını verince tamamen şok olmuş ve inanmıştım. Ve bir gün bana yaptıkları translar sonucunda buldukları altınların sahibi olan rahibelerden birinin bu altınları korumak için görevlendirdiği bir güç olduğunu ve onun bir iblis olduğunu söyledi. Bahsettiği bu iblis bizim lügatımızda cindi.
Ivan bu cinle her gün görüşmeye başlamıştı. Bana onun neye benzediğini bir kağıda çizdiğinde o kadar korkmuştum ki. Uzun saçları, korkunç iğrençlikte bir suratı ve iri gözleri olan çirkin dişli bir cin çizdi kağıda. Bununla pazarlık ettiğini söyledi. Ve bana o cinin eşinin bedenini ele geçirme niyetinde olduğunu, bu yüzden onunla pazarlık ettiğini söyledi. Duyduklarım karşısında şaşkına döndüm. Bu mümkün olabilir miydi bilmediğimden inanıp inanmamak arasında gidip geliyordum. Konuşma arasında bana o iblisin altınları Ivan'da bırakması karşılığında karısının bedenine girip bir insan gibi yaşamak istediğini söyleyince durumun ne kadar ciddi olduğunu anladım. Bu olanları birisine anlatsam başlarına gelebilecekleri bildiğimden elim kolum bağlı yanlarında kalıyordum. Bir akşam yemeği sonrası Elsa yine odasına çekilip transa girmeye başladıktan bir süre sonra odasından gelen sesler üzerine yanına koştuk. Ve bizimle çok farklı bir ses tonunda Ivan'ın bana söyledikleri cümlelerin aynısını söylüyordu. Resmen kızın bedenine bir cin girmişti. Bize ben artık sizin gibi yaşamak istiyorum. Yoksa bu altınları alamazsınız ve size ömür boyu azap çektiririm dedi. Bunları söylerken Elsa'nın gözleri fal taşı gibi açıktı ve korkunç bir ses tonunda gözümüzün içine baka baka söylüyordu. Ve birden Elsa yere yığıldı. Onu kaldırıp nabzına baktık. Bir şey yoktu. Yavaş yavaş kendine geliyordu. Ivan'ı kenara çekip artık bu seansları bırakmaları gerektiğinin en doğrusu olacağını söyledim. Ancak o beni dinlemedi. Ivan konuya olan ilgisini dizginleyemiyordu ve bu seyahatlere devam etmek için inanılmaz bir istek duyuyordu. Aradan birkaç gün geçtikten sonra Elsa onunla konuşup artık daha fazla trans haline geçmek istemediğini söyledi. Son seanstan sonra o iblisin kendisini ele geçirmesinden kurtulmak için çok mücadele verdiğini ve buna benzer bir durumda olma riskine bir daha girmek istemediğini söyledi. Elsa bana dönüp, "Ekrem, ben artık çok korkuyorum. Bu iblisin benim bedenimi ele geçirebileceğine artık inanmaya başladım. O benim bedenimi istiyor ve bunu yapacak kadar güçlü olduğunu hissediyorum. Transtan sonra bile ondan tam olarak kurtulamıyorum. Uyanmam gerektiğini bildiğim için uyanmak istiyorum. Ama bu hiç de kolay olmuyor. Beni sürekli zorluyor, gücümü sınıyor" dedi.
Ivan bunlara güldü ve Elsa'nın çok aptalca konuştuğunu söyleyip seansları bitireceğini duyunca çok sinirlenmişti. Onun bunlara devam etmesi gerektiğini düşünüyordu. Ona göre bu seanslar ileriki aşamalara taşınabilmeleri için gerekliydi ve o iblisi yenebileceğini, hem altınları vermeyeceklerini hem de neden çocukları olmadığının cevabını bu seyahatler sonucunda öğrenebileceğini söyledi. Bu yüzden ona göre bunun kesinlikle devam etmesi gerektiğini savunuyordu. Elsa uzun bir süre bunu yapmama konusunda direndi. Ancak Ivan'ın ısrarları sonucunda sadece bir kez daha yapma konusunda ikna oldu. Ivan bu durumdan son derece memnundu ve sonunda o bir kez daha trans haline geçecekti. Elsa kanepeye uzanmadan önce tekrar tekrar bunun son kez olduğunu belirtmişti. Ama Ivan'ın buna inanıp inanmadığını bilmiyorum. Beni evlerine çağırdığında bunun karısının son seansı olduğunu ve mutlaka gelmem gerektiğini söylemişti. Eğer gelmezsem aksi bir durumda onlara yardım edebilecek kimsenin olmadığını söyledi. Bir cumartesi gecesi Elsa'yı tekrar transa sokmuştu. Ama kadın o kadar isteksiz ve gergindi ki bunun sebebini anlamak çok zor değildi. Ama gerekli olduğu konusunda kocası onu maalesef ikna etmişti. Ivan, Elsa'nın önemli bir bağlantı görevi göreceğini söylüyordu. Ivan, Elsa'nın boynuna ve bileklerine gömüden çıkan altınları taktı. Elsa, olup bitenler konusunda pasif bir aracıydı sadece. Ama seans başlamadan önce daha önceki söylediklerini yine tekrarladı. Ivan da bunun son olduğunu ve bir daha asla seansa katılmayacağını söyledi. Bütün bu olanlar bana göre artık kadının vücudunun dayanma direncini kıracak noktaya gelmişti. Trans başladıktan sonra o iblis bir anda Elsa'nın bedenine girdi ve tamamen kadını ele geçirmiş gibiydi. Bizimle korkunç bir şekilde konuşuyor, sürekli tehditler savuruyordu ve gitmeyi, o bedeni terk etmeyi reddediyordu. Ivan hemen müdahale etmeye çalıştı. Elsa'yı uyandırmak, geri çağırmak istiyordu. Ama onların deyimiyle iblis bana göre o cinden başka bir şey değildi ve gitmeyi reddediyordu. Ivan sonunda karısının korktuğu şeyin gerçekleştiğini anladı. Cin sürekli kahkaha atıyor ve odada dolanıyordu. Gitmek istemediğini söyleyip duruyordu.
Karşı karşıya kaldığımız durumun ne kadar korkunç olduğunu gözünüzde canlandırabiliyor musunuz? Ben kapıyı kapatmış ve önünde bekleyip sürekli bildiğim bütün duaları okuyordum. Ben dua okudukça üzerime gelmeye çalışıyordu. Tüm bu yaşadıklarımızı düşündükçe hala bana korkunç bir kabus gibi geliyor. Ama maalesef bunlar yaşandı ve bu gözler bu olanlara şahit oldu. Artık durum üstesinden gelinemeyecek bir hal almaya başladı. Çünkü Ivan durumu kabullenip sonuçta karısının bedeni olduğu için onunla yaşayabileceğini ve onu iyileştirebileceğini söyledi. Elsa'nın bedenini ele geçiren iblis, Ivan'ın kabullenişi karşısında pasif kaldığında ben evden ayrılıp hemen annemi aradım. Ona tüm bu olanları baştan sona kadar anlattım. Kadın duydukları karşısında bir süre sessiz kaldı. Sonra ağlamaya başladı ve bana Almanya'daki akrabalarımızdan yardım istememi söyledi. Bir telefon numarası verip onları ara ve durumu anlat. Mutlaka bir tanıdıkları vardır dedi ve kapattı. Ben de annemin verdiği numarayı arayıp kendimi tanıttım. Sonra da durumu anlattım. Beni yanlarına davet ettiler. Orada da tanıdıkları Türk ve genç bir hoca olduğunu, bir keresinde bu tür bir durum için onların tanıdıklarına yardım ettiğini söyledi. Ben de o kadar gelip gitme vaktimizin olmadığını, hocanın numarasını öğrenip bana ulaşmalarını rica ettim. Ve sağ olsunlar adamın numarasını bulup bana gönderdiler. Ben de hiç beklemeden hocayı aradım. Durumu anlatacaktım. Sözümü kesip nefesini hiç yorma. Bana izah ettiler. Sen aramadan önce geldi dedi. Ben de ne yapabiliriz hocam? Kadını oraya getiremem. Ama siz Allah rızası için gelir misiniz? Çok müşkül durumdayız. Masraflar ne kadar olursa olsun karşılanacak. Hiç problem değil dedim. Hoca bana sadece uçak biletini kesmen kafi dedi. Ve hiçbir şekilde para filan istemedi. Ben de bileti aldıktan sonra arayıp saatini ve adresi verdikten sonra sabah gidip havalimanında hocayı karşıladım. Sonra eve gittik ve gittiğimizde Ivan bize kapıyı açtı. Çok gergin ve korkmuş görünüyordu. Bana bu yanındaki adam kim diye sorunca ona hocanın bu konularda çok etkili olduğunu ve karısını kurtarabileceğini söyledim. O da çaresiz hiç sorgulamadan odayı gösterdi. Odaya girdiğimizde her taraf dağılmış ve bir arbede olduğu her halinden belli oluyordu. Karısını yatağa yatırıp ellerini ve ayaklarını bağlamış ve ağzını bantlamıştı. Hoca odaya girer girmez kadın bağırmaya başladı. Sakince uzanıyorken bir anda kolları ve bacaklarındaki iplerden kurtulmaya yeltendi. Ama yapamadı. Hoca odanın penceresini ve kapıyı kapatıp bir sopa ve birer kağıt kalem istedi.
Önce yatağın yanında oturup kadınla konuşmaya çalıştı. Hoca Arapça konuşunca kadın da Arapça cevap verdi. Ve biz şaşkınlıkla izliyorduk. Sonra hoca kadına onu rahat bırak, artık yeter verdiğin zulüm, defol git diye bağırınca kadının bedenindeki cin çıldırdı. Bulunduğu bedene zarar vermek istiyor ama başaramıyordu. Ardından hoca defalarca ona gitmesini söyledi ve gitmeyince yanında getirdiği Kur'an-ı Kerim'i çıkardı. Sonra bize dönüp dikkatlice onun bağını çözün ve kollarından sıkıca tutun, ben söyleyene kadar sakın bırakmayın dedi. Biz de dediğini yaptık. İpleri çözer çözmez kadın debelenmeye başladı. Hemen kollarından tutup onu hareketsizleştirdik. Sonra hoca çantasından beyaz bir örtü çıkardı. Örtünün her yerinde Arapça kelimeleri yazıyordu. Onu kadının başını örttü ve gözlerine kadar çekti. Ardından çok hızlı bir şekilde dua okumaya başladı. Kur'an'dan bölümler okuyordu. O okudukça cin saçma sapan hareketler yapıyor, elleri sanki felçli gibi kıvrılıyordu. Bu olay yaklaşık üç saat kadar sürdü. Sonra hoca cine dönüp çabuk o bedeni terk et ifrit, bırak onu. O kadının hiçbir suçu yok. Sonra da hoca bana bakıp ağzındaki bandı çıkar dedi. Ben çıkarınca altınlarım, altınlarım diye bağırmaya başladı. Ardından gitmiyorum, ölürüm de gitmem bu bedenden artık benimdir diye bağırdı. Hoca gelip kulağına bağırarak dua okumaya devam etti. Ve okudukça Elsa ağzını açtı. Sanki bir şey kusuyormuş gibi böğürüyordu. Tam altı saatin sonunda cin defolup gitmişti ve Elsa yere düşüp bayıldı. Hoca korkmayın, onu yatağa yatırıp ilgilenin, birazdan kendine gelecektir dedi. Hocanın dediği gibi de oldu. Bir süre sonra çok şükür Elsa kendine gelmeye başladı. Ona su verdik ve hiçbir şeyi hatırlamadığını söyledi. Sanki yeniden doğmuş gibiyim diyordu. Ivan hocaya sarılıp sürekli teşekkür etti ve para vermeye çalıştı. Adam ona dönüp bunu yalnızca Allah rızası için yaptım. Sizi de Allah yoluna davet ediyorum dedi. Numarasını Ivan'a verip tekrar ülkesine döndü. Sonra Ivan ve Elsa bana sarılıp ağladılar. Ben de onlara artık bunlardan uzak durup hayatlarını yaşamaları gerektiğini söyledim. Sonra da tüm bu olanların verdiği yorgunlukla ailemin yanına taşınmaya ve Kıbrıs'ta kalmaya karar verdim. Aradan tam bir yıl kadar sonra Ivan beni arayıp benden birkaç ay sonra hocayı aradığını ve yanına gidip Müslüman olduklarını söyledi. Sonra da bir bebeği evlat edinmişler. Artık kötü ve olumsuz her şeyin geride kaldığını ve yakın zamanda da beni ziyarete geleceklerini söyledi.
Bu duyduklarım karşısında çok mutlu olmuştum. Ne zamanlarda ama. İnsan neler yaşayabiliyor, neleri atlatıp ardında bırakabiliyormuş meğer. Hoşça kalın. Hikayemiz bu kadar arkadaşlar. Sizlerin de paylaşmamızı istediğiniz hikayeleriniz varsa yorumlar kısmından bize ulaşabilirsiniz. Teşekkürler.